Zeki Nihat'ın bugün doğum günü. Ha, Nihat'a ne hediye aldın? Ayıp, o söylenmez. Nihat Sırdar'ın doğum günü kutlu olsun. Böyle kendi aramızda ufak bir pastayı elle yerleme yaptık. Üflemiyoruz biliyorsunuz korona dolayısıyla. Bahçede böyle bir araya geldik. Sonra dağıldık. Ee, Nihat Sırdar'ın doğum günü kutlu olsun. Nice sağlıklı, huzurlu, sesinin gür çıktığı yaşlar diliyorum. Hatta iyi ki doğdun Nihat. Sesli mesajlarını da alabiliriz. Birkaç dakikamız var. Genelde burada kendisine karşı itiraz barındıran sloganlar atıyoruz, attırıyoruz ama bugün doğum günü, yazık. Doğum günün kutlu olsun Nihat. İyi ki doğdun. Sesli mesajlarını alabiliriz Nihat Sırdar. Birazdan Sivrisinek'te yayında. Hemen Antalya'da yüz dört nokta üçe geçildi efendim demiş. Çok teşekkür ederiz efendim Hasibe Hanımcığım. Çok sağ olunuz efendim. Bakalım en kalabalık kimden gelecek? Buyurun efendim.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın Nihat Sırdar. Reklamın bol.
Abi ne yapıyorum ya, mektup yazar gibi biz na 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 onu istiyoruz ya. Evet. Peki efendim buyurun.
Nihat adamım.
Allah Allah ni ni na na ni na. Evet buyurun.
Happy the birthday to you. Happy the birthday to you.
Teşekkür ederim efendim buyurun.
Doğum günün kutlu olsun Nihat. İyi ki doğdun. Hadi Zeki.
Kimse melodiyi bilmiyor herhalde.
İyi ki doğdun Nihat. Boy.
Peki efendim buyurun.
İyi ki doğdun Nihat.
İşte bu be.
İyi ki doğdun Nihat.
No, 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 no.
İyi ki doğdun Nihat.
Teşekkürler efendim buyurun.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. İyi ki kafadan radyo yaptın, dinleriz senelerce.
Peki buyurun.
Happy birthday to you. Happy.
Arkadaş yani bu zaten yapılmış bir şey. Yani e, bu size ait bir şey, taklide gerek yok. Evet e, buyurun, burada ne var acaba?
İyi ki doğdun Nihat.
İşte bu.
İyi ki doğdun Nihat.
Buyurun efendim.
İyi ki doğdun Nihat, iyi ki doğdun Nihat, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
<laughs> Bu böyle nefret ediyormuş gibi biraz da değil mi? Çok güzel, bayıldım. Bir daha alayım.
İyi ki doğdun Nihat, iyi ki doğdun Nihat, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Teşekkürler. Bir an evvel söyleyeyim bitsin dercesine.
İyi ki doğdun Nihat, iyi ki doğdun Nihat.
Bravo efendim, bravo. Evet buyurun.
İyi ki doğdun Nihat.
Abimiz pesten girmiş.
İyi ki doğdun Nihat. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Buyurun efendim.
İyi ki doğdun Nihat, iyi ki doğdun Nihat.
Abi bu ne be? Evet çok korktum vallahi bir an için. Buyurun. Na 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 na. Evet işte müthiş bir koro. Na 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 na. Evet. Down. Evet buyurun efendim buyurun.
İyi ki doğdun Nihat. İyi ki doğdun Nihat. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Vay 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 vay.
Mutlu yıllar sana.
Çok güzel. Peki buyurunuz.
İyi ki doğdun Nihat. İyi ki doğdun Nihat.
Na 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 na.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nihat.
Evet efendim bakalım burada ne varmış.
İyi ki doğdun Nihat. İyi ki doğdun Nihat. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Evet efendim peki buyurun.
İyi ki doğdun Nihat.
E, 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 e.
İyi ki doğdun Nihat.
E Nihat'a e, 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 e.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nihat.
Evet. Gerçekten herkes şahane e, eşlik et, ediyor, söylüyor. Burada ne var?
Zeki abi iki gün önce de benim doğum günüm vardı.
Aa, aa öyle mi?
Biliyor musun? Hmm.
Senin de doğum günün kutlu olsun. Adını bilmiyorum ama. Na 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 na.
Evet, herkes muazzam efendim, buyurun.
İyi ki doğdun Nihat amca. İyi ki doğdun Nihat amca.
Nihat amca.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar Nihat amca.
Vay be, amca oldu değil mi? Evet buyurun, burada ne var acaba? Alabiliyor muyuz? Bu açmadı. Peki. Tabii çok mesaj var arasından e, çıkmaya iç, içlerinden çıkmaya çalışıyorum. Muhtemelen kalabalıklar vardır. Onlara ulaşamıyorumdur. Akıyor mesajlar WhatsApp hattımızdan sıfır beş otuz iki yüz yetmiş iki elli iki otuz iki.
Doğdun Nihat. Na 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 na.
Na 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 na.
Ra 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 ra.
Peki buyurun efendim.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nihat, Nihat.
Nihat Vent makamında olmuş efendim bu, evet.
İyi ki doğdun Nihat. İyi ki doğdun Nihat. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nihat.
Evet, çok da şımartmayalım efendim. Ah.